Silsin.
Ne uyursalar Box'ta.
Tamam. Evet, G B P'ye geçtik. yedi Temmuz pazartesiyle devam ediyoruz. Yani geceden akıp gelen bir fiyat var. Şöyle bir bakacak olursak şu düş, düşen bacağı hiçbir şey yapamadı buradaki yükseliş. Yani Euro'da nasıl biasım shortsa bunda da short. Bakalım. Sinyal bekliyorum. Alarm bekliyorum. Ee, evet. Bakın bu mum çok güzel. Yani bu mumun böyle kapanması benim için işlem. Bu mumun aşağıya ihlali de zaten sinyal. Şöyle bir iki ara kadar sürelim verirse. Sinyal geldi. Yani sinyal geldikten sonra tekrar giriş aynı yerden veriyormuş. Acele etmişim. Tamam. Ee, güçlü mum. Aşağıya basmadı. Tekrar yukarı basıyor. Evet, düzelteceğiz. Nereye kadar düzelteceğiz? Bakalım. Trend tersi işlem almayayım bunda. Evet, yukarıya. Devam. Devam. Bu mum güzel. Özellikle gövdeyi burada kapatması şu hareketten sonra mantıklı bir yerden de dönüyor. Yani stop olma pahasına alacağım işlem şöyle bir işlem. Yukarıya bir manipülasyon daha verir mi bilmiyorum. Şöyle şuralara kadar bir dört R'lık bir işlem kurgulayalım. İşlem saatimizde ne, nereye kadar gider? Yani tertemiz bir işlem. Daha da mı devam edecek? Bitti. Pazartesi bitti. Salıya geçelim. Dur dur dur. Allah'tan şu arada sinyal yok yani. Ne yaptı burada fiyat? Gitti. Gene yukarıya alamadı. Dibi de alamadı. Geldi burayı da alamadı. Fiyat sıkıştırıyorlar arada. Ve yıkıldı. Yani şurada bir sinyal olsaydı güzel bir işlem yakalanırmış ama. Hmm. Tamam. Dönüş çok güzel. Nizami bir Turtle Body Soup. Ee, Nereye kadar gitsin? Şurası hiç test edilmemiş bir bacak. Şurası hiç test edilmedi. Burası, yani bu hareket minimum yüzde elliye kadar gider. Yaklaşık burası. iki elli dokuz. Zorlamadan işlem saatlerinin içinde ne alabilirsek bakalım. Ver yukarı bir daha. İşlem saatimiz bitti. T P olacağını düşünüyorum hala. Hadi. Gece yarısı olacak arkadaşım. Yani bu işlem için swap ücreti ödemezdim arkadaşlar. Buralarda kapatırdım bunu. Böyle kalsın. Bir sonraki güne geçelim. Şöyle. Evet. Geldik. Fiyat geceden nasıl geldi üstümüze? İç yapıda bir high aldık geldik. Sonra high almaya devam ediyoruz. Yani şurada benim beklentim tekrar yukarıya düzeltmesine devam etmesi olur ama önünde iki tane güçlü e, durak var. Ortalamalar. Bakalım, oynatalım yavaş yavaş. Geldi, iki yüzüne çarptı. Günlerden çarşamba. Tekrar aşağı vermeye çalışıyor. Bakın bunlar önemli detaylar. Fiyat önemli bir yerde olmasaydı buradan longlamayı düşünürdüm. Verir miymiş? Hala vermezmiş. Evet. Vermeyecekmiş. Şimdi tekrar fiyat sıkıştırıyorlar. Fiyat aşağıya yönlendi gibi. Ee, şuralardan short deneyeceğim. Saat on üç on beş. Yani bu böyle işlemler biraz denemenin ötesinde. Sağlam işlemler. bir doksan iki arar. Buraya gelip de ise yani değebilir iki nokta bir. Bakalım. İşlemi çok geç aldım be. Çok geç aldım işlemi. Tamam. Temiz bir stop. Temiz bir stop. Şuradan sonra tekrar işte böyle fiyatlarda izlemek önemli. Canlıda bunu yapabiliyorsunuz da bu backtest modunda yapamıyorsunuz. O yüzden backtest modunu sevmem. Burada şu mumdan sonra atmanız gereken tool bu. Yani bu ne demek? Aşağıya ihlal gelirse şu hareketten sonra beni işleme alsın. Gelmiyorsa almasın. Neyse devam.
Şu an gitti. Nereden döndük? Gayet mantıklı bir yerden döndük. Gayet mantıklı. Dönüşümüz de güçlü gözüküyor. Hala onaylaması için şu aşağıyı kırıp tekrar dönmesi lazım. Yani şurada <clears throat> biraz riskli olmakla birlikte şöyle bir kar. Yani şuradaki seviyeye kadar deneyelim. Alarm da verdi, sinyal verdi. Basma yukarı tekrar. Acilen bunun altında gövde kapatması lazım. Yani hadi bir tane daha oyna. Evet. İşlemden kaçtık. Komisyonumuzu kurtarıp kaçtık. Geçiyoruz. Günlerden Perşembe'ye. Evet. Geceden nasıl bir fiyat geldi üstümüze? Şunu da silelim artık. Geceden gelen fiyat yükselerek gelen bir fiyat. Tamam, yükselsin. Yükseldi, ne yaptı? Hiçbir şey yapamadı. Onun için biraz izlemek istiyorum burayı. Tekrar yukarıda gövde kapatırsa olduğu yerden işleme girerim. Aynen böyle. Zaten sinyal geldi. Yani bunun stopu neresi olmalı? Bunun stopu burası olmalı. <clears throat> Burayı alır mı? Almama ihtimali var. Kârda biz kaçalım verirse. Ki kafamıza yıkıldı. Gel. Evet. Hmm, G B P'nin yaptığı klasik çakallıklar. Bak. Burası saat on manipülasyonu olarak kaldı. Yani aslında biz burada stop olmadık. Çok güzel bir short kaçırdık. Ya ama işlem kolay değil yani bunu yakalamak kolay değil. Şu stopumuz hakkıyla bir stop. Devam. Yani. Şimdi eğer burası bir turtle soup'sa tekrar buraya gelip yukarı sekmesi lazım. Nizami olursa. Yani nizami değilmiş.
Ya burada shortlanır ama, ya özür dilerim, longlanır ama hem gece vakti hem de e, trend tersi olduğu için almayacağım. Sinyal geldi aşağıya. Çok güçlü bir mum. Giriş verecek mi? Verebilir. Olduğu yerden denemek istiyorum. Şöyle geldi, geldi, geldi. Tekrar buraya almamız lazım. Şöyle bırakalım stopunu. Şöyle bir tool bırakalım. Yani iki kırk ikiye gitmiyorsan zaten hedefin şuraydı senin. bir seksen yedi. O zaman ikide kaçmamız lazımdı. Neyse, ilk bıraktığımız dursun. Tekrar sinyal gelirse değerlendiririm dediğim anda T P geldi zaten. Tamam. Saat on dört sıfır sıfır New York açıldı. Oo, çok güzel. Çok güzel. Yani büyük işlem kaçtı burada. bir, iki, üç. Tekrar burayı ihlale gelebilir. Şöyle. Tekrar ihlal etmesini beklemediğim yer. Ya böyle uzun stopları tercih etmiyorum ama sizi yanlış yönlendirmemek için bırakıyorum. Ha, Cuma'ya gelmişiz zaten. Ve zaten işlem saatin dışına çıkmışız. Neyse. G B P'de bu şekilde. Şimdi A U D U S D'ye